Merhabalar arkadaşlar, Almanca B1 kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 1671. kelimemizden devam ediyoruz. Das ist mir klar. Bu bana açık, bunu anlıyorum, bu benim için net. Sie müssen noch mehr Deutsch lernen. Ja, das ist mir klar. Daha fazla Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Burada müssen modal verbinden dolayı zorunluluk var. Evet, bunu biliyorum, farkındayım. Kişinin söyleneni zaten bildiği ve kabul ettiğini gösterir. Lernen öğrenmek. Burada arkadaşlar müssen modal verbinin kullanımından dolayı lernen fiilinin cümlemizin sonunda herhangi bir çekime uğramadan yer aldığını görüyoruz arkadaşlar. 1672. kelimemiz klar, açık, net, anlaşılır, elbette, kesin, tabii ki, tabii. Kommst du mit, klar, geliyor musun? Burada birlikte gelmek anlamı var. Tabii, elbette, kesinlikle. Mitkommen birlikte gelmek. Burada da arkadaşlar ayrılabilen bir fiil ile soru cümlesi görüyoruz. Ayrılan kısmı cümlemizin sonuna atıyoruz. Burada mit cümlemizin sonunda yer aldı. Ve kalan kısmı arkadaşlar kommen kısmını du öznesine göre çekimliyoruz. Ve bunu da cümlenin başına alarak soru cümlesi oluşturuyoruz. 1673. kelimemiz das ist doch klar. Bu zaten belli. Bu çok açık bir şey. Bu apaçık. Konuşan kişi bir şeyin herkese açık ve zaten bilinen bir gerçek olduğunu vurgular. Ich komme zu deinem Geburtstag. Das ist doch klar. Doğum gününe geliyorum. Bu zaten kesin, yani bu zaten belli şeklinde çevirebiliriz. Der Geburtstag doğum günü, kommen gelmek. Burada da arkadaşlar zu prepozisyonun kullanımını görüyoruz. Zu da arkadaşlar her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı akabinde gelen kelimenin artikeline bakıyorum. Burada Geburtstag. Geburtstag kelimesinin artikeli der. Der artikeli datifte dem'e dönüştüğü için dem'e dönüşümünden dein kullanımında deinem yapmamız gerekiyor. 1674. kelimemiz die klare Auskunft. Auskunft kelimesinin artikeli arkadaşlar die olduğu için bakın burada klar e takısı almış. Açık veya net bilgi. Leider haben wir bei der Bahn keine klare Auskunft bekommen. Maalesef demiryolunda, burada demiryolu ile kastedilen tren şirketinde mesela örnek olarak Deutsche Bahn net bir bilgi alamadık. Bekommen almak, die Bahn, tren, demiryolu anlamlarına geliyor. Burada da arkadaşlar bekommen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiil. Cümlemize leider ile başladığımız için yardımcı fiilimiz geliyor sonra. Daha sonra da wir öznemiz geliyor. Ve bei prepozisyonunda arkadaşlar her zaman datif kullanıyoruz. Bahn kelimesinin artikeline bakıyoruz. Die artikeli. Die artikeli de datifte der'ye dönüştüğü için bei der şeklinde yazmamız gerekiyor. Ve bekommen almak fiilinde de arkadaşlar akkusatif kullanıyoruz. Burada ne alınmış? Yani aslında alınmamış ama keine klare Auskunft die artikelli bir kelime. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için burada kein'den sonra e takısı geliyor. Aynı şekilde klar'dan sonra da arkadaşlar e takısının gelmesi gerekiyor.
1675. Kelimemiz klären, açıklığa kavuşturmak, çözmek, aydınlatmak. Ich hoffe, umarım, wir können dieses Problem bald klären. Bu sorunu kısa zamanda açıklığa kavuşturabiliriz. Yani burada problemin çözülmesi, aydınlatılması durumu var. Hoffen, ümit etmek, ummak, das Problem, problem, sorun. İkinci kısımda arkadaşlar können, ebilmek, abilmek modal verbinin kullanımını görüyoruz. Modal verblerde ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk başta modal verbimizi çekimliyoruz. Sonra fiillerimizi cümlenin sonuna atıyorduk. Klären fiili bundan dolayı cümlemizin sonunda yer aldı. Cümlenin sonuna gitse de arkadaşlar cümlenin içine etkisi devam ediyor ve klären'de akkusativ kullanıyoruz. Dieses Problem de bundan dolayı akkusativ durumu oluştu. Problem kelimesinin artikeli arkadaşlar das. Das artikeli de akkusatifte değişmediği için burada dieses yapmamız gerekiyor. 1676. Kelimemiz klasse, harika, süper. Ich finde unseren Lehrer klasse. Öğretmenimizi harika buluyorum. Der Lehrer öğretmen, finden bulmak. Burada da arkadaşlar finden bulmak fiili de akkusativ kullanıyoruz ve düşüncesel olarak bulma anlamında da kullanabiliyoruz. Burada ne iyi bulunmuş? Öğretmen, der Lehrer, der artikeli akkusatifte değişen tek artikel. Den'e dönüştüğü için unser kullanımından sonra en takısının gelmesi gerekiyor. 1677. Kelimemiz die Klasse, sınıf. In der Klasse, sınıfta sind 24 Schülerinnen und Schüler. 24 kız ve erkek öğrenci var. Der Schüler erkek öğrenci, die Schülerin kız öğrenci, sein olmak. Burada arkadaşlar öznemiz 24 hani kız ve erkek öğrenciden oluştuğu için birden fazla olduğu için sein olmak fiili arkadaşlar burada çoğula göre çekimlenmesi lazım. Ve birden fazla durumundan dolayı da Schülerin çoğulda kullanılmış. Aynı şekilde Schüler de arkadaşlar çoğulda aynı yazılıyor. O da çoğulda kullanılmış arkadaşlar. In der Klasse de anlam olarak sınıfta demek. In proporsiyonu değişken bir edat. Bundan dolayı soru sorup akkusativ mi datif var bunu bulmamız lazım. Wo sorusunun cevabı çıktığı için bulunma durumu olduğu için datif yapıyoruz. Die Klasse die artikeli datifte D'ye dönüştüğü için in der şeklinde yazmamız gerekiyor. 1678. Kelimemiz in die. Mesela araya sınıfı koyabilirsiniz. Klasse kommen. Sınıfa geçmek, sınıfa başlamak. Im Herbst, sonbaharda, komme ich in die siebte Klasse. 7. sınıfa geçiyorum. Sonbaharda 7. sınıfa başlayacağım. Der Herbst sonbahar, die Klasse sınıf. Burada arkadaşlar bulunma durumundan ziyade zamansal bulunma durumu da olabilir. Burada da wann sorusunun cevabını aldığımız için in proporsiyonunda datif kullanıyoruz. Herbst kelimesinin artikeli arkadaşlar der. Der da datifte dem'e dönüştüğü için in dem kısaltılmışı im oluyor. İkinci kısımda ise arkadaşlar akkusativ kullanılmış. Nereye? 7. sınıfa. Bakın burada da bulunma durumu var. Klasse kelimesinin artikeli die. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için burada arkadaşlar bir artikel değişikliğine gidilmiyor. 1679. Kelimemiz Erste Klasse, birinci sınıf. Einmal nach Frankfurt, Frankfurt'a bir bilet, bir kişilik. Erste Klasse bitte, birinci sınıf lütfen. Bitte lütfen.
1680. Kelimemiz videomuzun son kelimesi. Die Klassenarbeit, yazılı sınav. Mein Sohn schreibt bei Klassenarbeiten immer gute Noten. Oğlum yazılı sınavlardan hep iyi notlar alır. Der Sohn erkek evlat oğul, schreiben yazmak, die Note not puan. Şimdi burada arkadaşlar schreiben fiili yazmak anlamına gelse de Klassenarbeit schreiben kullandığımızda arkadaşlar sınavı girmek gibi bir şey kullanımda yapabiliriz arkadaşlar. Mein Sohn burada benim oğlum demek. Der Sohn'dan dolayı mein herhangi bir takı almıyor. Ve Klassenarbeit kelimesini arkadaşlar burada çoğul durumda kullanıldığını görüyoruz. Gute Noten'da da arkadaşlar şöyle Note kelimesi aynı şekilde o da çoğulda kullanılmış. Ve gut da arkadaşlar E takısı almış. Onun dışında başka bir kural görmüyoruz. Son örneğimizde videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.